Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Oh yeah. Kolay gelsin dayı. Allah razı olsun dedi bana ya. Allah razı olsun abi. Ondan sonra. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi kameraman arkadaşımız gelsin. Ondan önce de göstereceğim zaten. Bugünkü videomuzun konusu Hümeyra arkadaşımız. Bugün Çanakkale'deyiz arkadaşlar. Çanakkale'ye geldim. Biliyorsunuz şehir turları yapıyoruz. Hangilerini yapmıştım? Antalya, Mersin, Adana, Malatya, Konya, Ankara, Alanya, Muğla, Fethiye, İzmir, Bursa ve son olarak Çanakkale'ye geldik. O yüzden de hazır buraya gelmişken de şimdi dün buluşmadayken bu arkadaşımızı gördüm. Ve bir baktım ki teker meker yapabiliyormuş. Bunu öğrendim dün. Ben dedim ki bununla kesin video çekmem gerekiyor. Ve arkadaşımız normalde futbolcu değil mi? Normalde futbol falan oynuyorsun.
Evet abi. Evet.
Öyle. Geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın abi?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
İyi abi. Evet, bugünkü videomuzun konusu tek teker yapan kız bulduk. Sübhanallah. Değil mi? <laughs> Şimdi şöyle bir olay var. Normalde tek teker yapmak çok da büyük değil ama bir kız yaptığı zaman gerçekten çok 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 dikkat çekiyor. Ve benim de dahi, çünkü yapan yok memlekette, var mı?
Aynen, Türkiye'de çok az.
Benim şu ana kadar bildiğim bak iki tane var. Birisi çok az gidiyor, diğeri de çok az gidiyor. Bir tane daha var, Arya diye bir kız var. 12 yaşında mı 13 yaşında mı ne? O da şeydi, bayağı gidiyor ama hangi şehirde bilmiyorum onu da. Ve bir de sen varsın. Başka kimseyi daha tanımadım henüz. Sen de bayağı iyi gidiyorsun. Şunu da hatta daha yeni verdim. Yeni yeni denemeye başladım ve güzel de gidiyorsun. Kaç yaşındasın? Kaç doğumlusun?
Abi 15 yaşındayım, 2009 doğumluyum.
2009 doğumlusun. Kaçıncı sınıfa geçtin?
Lise 2 abi.
Lise 2. Çanakkale'de okuyorsun.
Yok, Ezine'de okuyorum.
Ya Çanakkale'nin Ezine ilçesinde.
Aynen.
Tamam, okey. Sen daha çok futbol üzerine yoğunsun değil mi?
Hı hı.
Helal olsun. Orada futbolla biz bir kapıştık arkadaşlar, bir freestyle'da da. Ama futbolda henüz kapışamadık. Onda nasıl yaparız bilmiyorum. Oyunculuk konusunda orta sahada oynuyordun hatta.
Orada zaman.
Videoları falan var, hatta motor falan da sürüyor. Onların videolarını şuraya bak koyuyorum şöyle. Siz izlerken orayı görmüş olursunuz zaten. Diyeceğim ilk başta gördüğümde ben şaşırdım zaten, dedim helal olsun. Gerçekten çok iyi yapıyor. Bu arkadaşımız tam bir sporcu ve gerçekten helal olsun diyorum kendisine.
Aynen öyle.
Benim bisikletle verdim. Şöyle bisikletle göster kanka. Bunu da verdim, bir denettirdim ve gerçekten bunda nasıl peki teker yapmak?
Bununla çok kolay abi ya. Güzel yani.
Çok kolay değil mi?
Evet.
Bunu zaten alan her kimse direkt teker yapmaya başlıyor. Bugün arkadaşımızın teker yapmasını göstereceğim size. Çok çok iyi yapıyor gerçekten, çok güzel gidiyor. İlk başlarda belki heyecan olur, bir şey hani yapamayabilir ama senin bir de BMX'in vardı. Dün buluşmaya BMX'le gelmiştin sen.
Evet.
Ya sen bir de önceden de yapıyormuşsun bunu.
Evet.
Bana videolarını gösterdi bazılarını. Kaç yaşındaydın orada? Bayağı küçüktün böyle, bayağı küçükken.
11, 10 falan belki.
O videoyu da bana atarsın, oraya koyarım istersen.
Tamam.
Futbolda hangi takımda oynuyorsun?
Çanakkale Dardanelspor abi burada.
Çanakkale Dardanelspor.
Evet.
Anladım. Hedefin var mı? Milli takım.
Abi ne bileyim.
İnşallah girersin ya. O zaman ne yapıyoruz? Başlıyor muyuz?
Başlıyor.
Hadi başlıyoruz abey. Sen kamerayı burada bana veriyorsun. Ben de ne yapıyorum? Çekiyorum. Hadi çıkalım buradan o zaman. Şurada şey yapalım. Bisikletler kalsın burada. Biz şurada zaten tur attıracağız. Ondan sonra meydana falan geçeriz. Senin bisikleti alıyorum ha. Arkadaşlar videoyu burada 2 dakika durduruyorum çünkü önemli bir açıklama duyuru yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki Muğla Fethiye takipçi buluşması videosunu yayınlamıştım ve ertesi gün ihlal yemişti, kaldırılmıştı video. İtirazım reddedilmişti. Ben de tekrardan düzenlemeler yaparaktan tekrardan yükledim videoyu ve maalesef ki gene ihlal yedi. Politikaya aykırı olduğundan dolayı, belirli bir sebepten dolayı. Ama tam olarak neden olduğunu söylemiyor. Ve bu yüzden üst üste 2 ihlal yediğim için kanalımız ihtar aldı. Bu ne demek oluyor? Kanal kapanma yoluna doğru gidiyor. Yani çok büyük bir risk altında. Bu yüzden yeni bir kanal açtım. Süleyman Kılınç Yedek, şuraya gösteriyorum zaten. Açıklama kısmını etiketledim. Oraya bence bir abone olalım çünkü kanal kapanma riski var. Riske atmayalım, biz önlemimizi alalım, kenarda köşede dursun. Ayrıca o yeni açtığım kanala da buraya paylaşmadığım daha farklı videolar paylaşacağım. Daha çeşit çeşit videolar paylaşacağım ki ikisini bir arada götüreyim. Maalesef böyle bir saçma bir olay var. Bu süreçte eğer bana destek olursanız ve yeni kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalın şu an hiç abonesi yok. 0 abonesi var. Bakalım ilk abonesi de kimler olacak. Diyeceklerim onlar arkadaşlar. Şimdiden 2 dakika videoyu durdurup açıklama kısmında etiketlediğim o yeni kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Gerçekten. O zaman hadi videoya geçelim, devam edelim. Bu arada kanala ilk defa bir kız konuk alıyoruz. Çünkü yetenekli bir herhangi bir kız görmedim ben şahsen şu ana kadar adam akıllı yapan. Ha birkaç tane daha var da işte onları da artık ne zaman yaparız ben de bilmiyorum. Belki de yapar mıyız onu da bilmiyorum. O zaman sendeyiz. Bir şey olmaz. Oh yeah. <laughs> Çok iyi ya. Harikasın. İlk seferde bir şey değil mi ama çok iyi yaptım bu arada, harbi diyorum. <laughs> Çok seri bir şey değil mi? Çok rahat, çok profesyonel, yemin ediyorum. Çok temiz, çok. Çanakkale Truvası arkadaşlar. Şöyle etraf bu şekilde. İşte bu, tertemiz. <laughs> Aşırı temiz.
Manuel yapacağım da kayıyor diye çok korkuyorum.
Çok iyi. Şimdi rüzgar estiği için de yapamaması normal, biraz fazla. Şurası iyi bence, burada çok rahat yapar. Sakin sakin. Şey yap işte ya.
Sağa gel abi.
Rahat rahat.
Hayır.
Tam olarak neyde zorlanıyorsun? Sana bir taktik vereyim. Dengen bozulduğu zaman şunu yaparsan düzeliyor. Mesela dengen bozuldu ya, yana veya sağa ya da sola kayıyormuş gibi oluyorsun değil mi?
Evet.
Şöyle yap. Tekerdeyken ayağa kalk az bir şey, geri otur.
Ayağım
Ayağa kalk geri otur yaptığın zaman o denge düzeliyor tekrardan. Onu bir dene.
benim ama.
Evet, şimdi daha rahat yapabilmesi için bir meydan tarzı bir yere geldik. Burada bence çok daha rahat gidersin ya. Ha bu arada şeyi sormadım. Pedal rekorun kaç? Saydın mı hiç? Saymadın mı?
Hiç saymadım.
Allah gidiyor, yemin ediyorum. <laughs> Safa sağlam gidiyor. Şeyi de yapayım mı? Öğreteyim mi sana? Koltukta tek teker.
Olur ama yani gücüm çok yetmiyor kaldırmaya.
Onda aslında mesele güçten çok ziyade arka ayağını ne kadar çok tepersen bisiklet ona göre çok kalkıyor. Vücut ağırlığını ayarlaman gerekiyor onun için. Biz daha bu arada arkadaşlar futbolda da şey yapacağız, hareket gösterisi yapacağız karşılıklı. Arkadaş daha var Begüm diye, o da futbolcuymuş onun takımından. Göstereceğiz onları, onları da izlemeye devam edin yani, videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. Çok fazla denemiyorsun benim anladığım kadarıyla böyle şeyleri. Çünkü daha çok yoğunluk futbol üzerine olduğu için fazla şey yapmıyor, ona rağmen böyle. Yemin ediyorum daha bugün verdim bisikleti. Hani 10-15 defa denemiştir videodan önce, o kadar diyeyim size. Onun haricinde zaten daha yeni geldi. Yani şimdi ne deneyecek bakalım. Ha böyleyken başlamayı mı?
Aynen.
Onun için ne yapacaksın biliyor musun? Çok diklememen gerekiyor. Çok fazla dikte kalırsa kendin hep geriye düşersin. Öne doğru sal, bir anda pedala bas. Aynen. İşte bu ya. Vitesi bence bir tık yumuşaklaştır. Oh yeah. Oldu sayalım ya biz bunu. Hümeyra'yı daha önceden tanıyordum. Şeyden konuşuyorduk. Bu hareketleri yaptığını bilmiyordum sadece. Bunu bir yapmasını gördüm. Bana videosunu atmıştı dün zaten. Teker yapabiliyorum diye BMX sürüyordu. Ben dedim hareket yapabiliyor musun? Yok dedi, sadece teker yapabiliyorum. Videoları gönderdi bana, onları koyarım. Bir baktım dedim what? Bu ne dedim böyle? Sen peki ilk önce futbolla mı daha çok ilgin oldu yoksa bisikletle mi başladın?
İkisiyle de aynı abi. Ama futbolu, evet, futbolu birkaç sene daha önce, yani 1-2 sene daha önce.
İkisiyle de aynı anda. Anladım. Haftada kaç kez antrenman yapıyorsun?
6 gün falan, 5-6 gün abi.
Ya günde kaç saat peki?
Yani yaklaşık 2 saat, 1,5-2 saat falan.
Yani futbolda yeterli oluyor değil mi? Günde 2 saat antrenman falan, aynen.
Oluyor oluyor.
Oğlum Ronaldo bile 10 dakika çalışıyor lan.
At yalanını lan. Hadi lan. Ronaldo 10 dakika çalışıyormuş. <laughs> Devam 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 devam.
Ah, koltuk yanıyor.
Harbi mi?
Evet.
Getir. Aynen, rahat rahat relax relax. Tempoyu bozma.
Aa,
<laughs> Abi bir şey söylesene. Lan bir şey söyle lan.
Abi helal olsun abi.
Biraz da ben yapayım mı?
Yap abi.
Ben gaza geldim şu an, yemin ediyorum bunu görünce. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Şimdi sırada ne var arkadaşlar? Ön tekeri çıkartıp Hümeyra kardeşimiz tekere kalkacak. İnşallah.
Deneyeceğiz.
Güveniyor musun kendine?
Evet. Bir iki kere deneyim alışırım herhalde.
Güveniyorsun, çok iyi. Tamam. O zaman sökelim mi ön tekeri?
Abi tekerle başlayayım.
Tekerle başlayacaksın aynen.
Öyle yapayım zaten.
Normal zaten olmaz, çok zor değil mi?
Giderim de çok az giderim. Yine böyle biraz daha fazla giderim diye düşünüyorum.
Aynen, bu tam şu an. Attır gitsin tekeri. Yavaş yavaş. Aynen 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 aynen. Helal olsun sana be. Bu kadar. <laughs> Şu an bir şey diyeceğim. Gözlerime inanamıyorum. Ben daha böylesini görmedim. Şu an Türkiye'de bu ilk yüksek ihtimalle değil mi?
Yani başka yok.
Allah çarpsın Türkiye'de. Gerçekten seni artık şeyi aldın o zaman. Özgüveni aldın. Yaparsın bence daha.
Yaparım ya.
Aa işte en fazla bu kadar olur. Bundan yana bir şey olmaz. Mükemmel. Benim o diğer konu alacağım kişiler belki de bunu yapamaz. Öyle söyleyeyim size yani. Aynen aynen aynen. Sakin. Fazla fren kullanma. Fazla fren kullanma. <laughs> Çözdün değil mi yavaş yavaş? Mantığı az çok anlamışsındır.
Çözdüm çözdüm. Abi tekere takılacağım diye korkuyorum.
Hazır ön tekerleken versene, ben de bir şey dedim. Pardon kanka. Yok takma takma bir dakika.
Taktım.
Bana bırak. Sen çek videoyu.
Çekeyim mi abi?
Senden bir de şunu yapmanı istiyorum bak. Şu. Hop. Uzun kesilme, sen devam ettin say.
İnsanların tepkisini görüyorsun değil mi? <laughs> Önüne gelen bakıyor biliyor musun sana? Mesele tekerden değil. Bir kızın teker yapmasını denemesinden çok şaşırıyorlar. Olacak, bence olacak. Aynen, aynen. Anladın değil mi? Evet. Aha, vallahi oldu. <laughs> Çok iyi bir şey diyeceğim. Helal olsun sana, vallahi yaptı. Bu da Türkiye'de bu arada, bir kızın Türkiye'de yaptığı ilk hareket bu da.
Ya. İlk tek.
Ön tekersi de bu arada bence ilk. Ben görmedim. Sen gördün mü?
Ay.
Ben de görmedim. Şimdi dünya tarihinde görülebilecek en güzel şovlardan birisi geliyor. Şimdi tekeri fırlatacağım da tutamıyorlarmış, arabaya çarpıyormuş değil mi? Araba eziyormuş ön jantını, komple gidiyormuş anasını satayım. Nasıldı beyler?
Çok iyi abi. Çok iyi abi.
Çok iyi değil mi? Oğlum çok kolaymış lan. Çık çık çık. Sıra bende mi? Geliyorum. Despin despin despin. Tamam. Tek teker yaparken ön tekerin akıcılığı çok önemlidir. Bunu unutmayın. Bakın şunu görüyorsunuz şu an. Rüzgarın esintisiyle bile hala dönüyor. Şimdi arkadaşlar Hümeyra'ya son olarak ne öğreteceğiz? <laughs> Koltukta tek teker. Bakalım yapabilecek mi? Ama ilk başta olmaması çok normal. Yapman gereken şu. Koltuğa çıkıyorsun. Arka ayağını bak olabildiğince geriye tepiyorsun. Maşaya bastırıp kendini geriye çekerekten tepiyorsun. Ayağını ne kadar sert tepersin, sen zaten futbolcusun. Ayağını sert tepersin bence. Senin tekmelerin kuvvetlidir, değil mi? Kardeşleri falan dövüyor musun, abini falan?
Bazen.
Bazen. <laughs> Öyle yani, arka tekme atıyorsun.
Tamam.
Hani eşek teper derler ya, aynı onun gibi.
Tekvando da yaptım abi.
Ha, tekvando da yaptın. Hangi sporları yaptın ki sen bu zamana kadar? Jimnastik, yüzme, tekvando, futbol. Adam her şeyi denemiş ya. Ben bile o kadar denemedim biliyor musun? Ben bir badminton denemiştim. Ben badminton'da çok iyiydim. Sonra koronavirüs girdi araya. <laughs> Maşallah değil mi?
Maşallah abi.
<laughs> Aynen aynen aynen. <laughs> Zamanla uğraşsan çok rahat yaparsın. Ayağını geriye doğru değil de biraz daha böyle yukarıdan aşağıya doğru ittir böyle. Aşağıya doğru tep. Oh yeah. Olacak, ha gayret. Daha sert tep, daha sert. Olabildiğin kadar tekme at böyle. Olabildiğin kadar.
Oo, bir şey diyeceğim, oldu. Allah'ım oldu. <laughs> Ohoy, bak oldu.
Yes.
<laughs> Bu sefer oturtturdu yerine.
Fren de kullandım, güzel oldu.
Bayağı gitti. Bu saatten sonra seni Türkiye'nin en iyisi ilan ediyorum. Gerçekten varsa daha iyisi çıksın zannetmiyorum. Ben daha ne diyebilirim ki? Bir kez daha deneyeceğim mi? <laughs> Çok eğlenceli geliyor değil mi?
Evet, çok eğlenceli.
Kanka ben Hümeyra'yı Türkiye'nin en iyi tek teker yapan kızı ilan ediyorum.
Hayır be ya.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de aynısından
Koltukta teker yaptı. Ön tekersiz yaptı. Yeminime Kur'an çözdü. Dengeyi sağlayabilmen için dik durman gerekiyor. Belinin dik durması gerekiyor. Kambur değil bak, dik durduğun zaman fark edeceksin, çok daha rahat gelecek sana. Ha bir de o ayağına basıyorsun ya. Ayağını basarken bak şu şekilde. Hani şöyle basarsan eğer biraz daha yanlamasına ya da dışarıya doğru. Tam düz olursa biraz daha dengeyi bozar. Biraz yanlamasına ya da dışarıya doğru yaparsan onu o şekilde yaptığında daha kolay geliyor.
Birkaç gün daha denesem biraz daha giderim.
Aynen, keşke birkaç gün daha burada olabilsem de. Evet, şimdi manuel zamanı arkadaşlar. Arkadaşımız manuel deneyecek. Dengeye gel. Ben de kelime kalmadı. Ben artık diyecek bir şey yani biliyor yani. Suriyeli'ye döndüm iyice. Aynen öyle.
Varsa gelsin.
Biraz dinlenelim, ondan sonra ne yapacağız? Freestyle'da kapışacağız topla. Bisiklete başlamadan önce futbolla çok ilgileniyordum. Maalesef babam bir ara takım maçlarına gidiyordum hatta. Babam dedi ki gitmeyeceksin dedi. Ben de niye gitmedim bilmiyorum. Salak gibi gitmedim ben de. Hiç itiraz itiraz etmedim. Ondan sonra işte bisiklet sevdası başladı. Hayırlısı buymuş belki de, bilemiyorum.
Sabahtan beri pedal çekiyorum. Helal. Helal.
Helal abime. Ablama diyecektim pardon. Pardon kardeşime diyecektim. O kadar hareket yaptık, orayı çekmeyi unutmuşsun.
Ah.
Kaydetmemişsin ya, helal olsun sana.
Hadi 3 defa at bak.
Helal.
Oğlum basit geliyor görünce ama yapamıyorum, zoruma gidiyor lan.
Abi çık geri yapalım.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Ah.
Helal lan. Helal lan.
Çok temiz, çok.
Bir daha. Helal.
Helal lan.
Yap sen abi. Utandırma. Heh. İndir indir tamam. 2, 3.
Ananı avradını. Aa bak gene oldu. Bunu yayınlayacağım. Helal olsun be. Dışarıya doğru yapabiliyor musun?
Abi o üç.
O hiç yok mu? Burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Begüm'e gerçekten çok tebrik ediyorum.
Begüm'e. Begüm'e.
Begüm mi dedim ben?
Begüm'e.
Begüm sen değil mi?
Hümeyra'ya.
Çok pardon. Hümeyra diyecektim. Hümeyra'ya gerçekten çok tebrik ediyorum. Sonuna kadar uğraştı. Bugün bayağı şey çözdü bu arada. İlk başta yapamıyordu. Daha bugün öğrendi değil mi? Helal olsun gerçekten. Videoya katıldığı için Begüm'e teşekkür ediyorum.
Abi.
Aa gene Begüm dedim. <laughs> Dur. <laughs> Video. Oğlum ben isimleri karıştırıyorum bak, bana bir şey oldu. Videoya katıldığı için Hümeyra'ya teşekkür ediyorum. Gerçekten Allah yolunu bahtını açık etsin.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok başarılı.
Amin abi sen de.
Bugün tek tekeri çözdü. Kontra tekeri biraz çözdü. Onunla yaptı sayılır gibi bir şey. Ön tekersiz tek teker yaptı. Eğer ki beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hümeyra'nın da Instagram'ını bakın şuraya bir yere koyuyorum. Oradan da takip etmek isteyen varsa oradan da koyuyorum, Instagram'ını takip edebilirsiniz. Öyle. Demek istediğim bir şey var mı?
Yok abi sağ ol. Teşekkür ederim abi her şey için.
Peki tamam. Kendinize çok iyi bakın. O zaman varsa böyle farklı yetenekler yazın. Hümeyra kadar iyi olan bir kız daha görmedim henüz de. Varsa çıksın meydana.
TR'de tek.
Olması da zor.
Yapabilen varsa. He?
Olması da zor.
Türkiye'de tek.
Olmazsa zor. Yapabilen varsa gelsin abi, kapıştırırız. Değil mi?
Bekliyoruz.
Sırf onun için Çanakkale'ye bile gelirim yani tekrar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Benim çatalla burada. Oh yeah. Daldır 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 daldır. Seri seri seri. Bitmesi lazım. Bitmesi mi lazım? Tamam. Öyle biliyorsun ki videom sana dolar yiyecek kanka. <laughs> Oh yeah. Çok güzel çıkıyor lan.